Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gezi tutuklularının tutuklamalarının üzerinden bin yedi gün geçti. Bu husustaki adalet arayışımız devam ediyor. Tüm ülkemize yayılan bu adalet nöbetini bugün Adana'da gerçekleştiriyoruz. Yarın başka bir şehirde, öbür gün başka bir şehirde devam edip gidecek bu. Ta ki arkadaşlarımız salıverilinceye kadar bu nöbetimiz devam edecek. Türkiye'nin geldiği noktayı hepiniz biliyorsunuz. Ne yazık ki adaletsizlik, liyakatsizlik almış başını gidiyor. Daha geçen gün Kartalkaya'daki Grand Kartal Oteli'nde yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Bunlar aslında şunu gösteriyor. Bu ülkede ranta kurban giden her şeyin sonu ne yazık ki halkımızın ölümüyle sonuçlanıyor. Yine dönüp dolaşıyor, halkın üzerinde halkın ölümüyle sonuçlanan sonuçlar elde ediliyor. Biz biliyoruz ki Gezi'de, Gezi'ye sahip çıkanlar buna da karşı çıktılar. Sadece çevreye değil, doğaya değil, ranta da karşı çıktılar. Talana da karşı çıktılar, liyakatsizliğe de karşı çıktılar, adaletsizliğe de karşı çıktılar, yoksulluğa, yoksulluğa, her şeye karşı çıktılar. Gezi sadece bir grup gencin yaptığı bir eylem değildi. Toplumsal büyük bir hareketti. Sadece Türkiye'ye yön vermek için değil, dünya için bile çok önemli bir eylemdi, çok önemli bir toplumsal hareketti. Bunu hepimiz biliyoruz ve bugün burada yine Gezi'ye sahip çıktığımızı tüm halkımıza ilan ediyoruz. Gezi tutuklularını bir an önce serbest bırakın. Bugün yeniden hükümetin Gezi üzerindeki e, tutuklamaları devam ediyor. Üzerinden on iki yıl geçmiş olmasına rağmen hala Gezi'ye olan hıncını gidermiş değil. Hükümet bazı sebeplerle e, bulduğu garip garip sebeplerle Gezi'ye olan hıncını yine toplumdan çıkarmaya devam ediyor. Daha dün, önceki gün e, bir oyuncu e, senaristi, e, menajeri Ayşe Barım yine çeşitli sebeplerle, garip garip sebeplerle Gezi eylemlerine katıldığı için, Gezi'ye sahip çıktığı için tutuklanmıştır. Biz buna da karşı çıkıyoruz. Türkiye'deki bütün tutukluları, yani adalet, adaletsizlikle, pardon, e, adalete olan güvenimizi yitirmemek adına e, demokrasiye sahip çıkan, halka sahip çıkan tüm tutukluların bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Dolayısıyla bugün bin yedinci günde adalet nöbetimizi devam ettireceğimizi, bundan sonra da Türkiye'nin her yerinde adalet nöbetleri devam edeceğini söylemek istiyoruz, ilan ediyoruz. Teşekkür ederiz.